Sevgili çocuklar, dersimiz sosyal bilgisi. Konumuz teknoloji zarar vermesin. Biz teknolojiyi günümüzde yaklaşık son 5 yıldır, belki 6-7 yıldır bağımlılık derecesinde kullanımını konuşuyoruz. Sınıfımızda konuşuyoruz, aile içinde konuşuyoruz. Elimizden telefonların asla düşmediğini görüyoruz değil mi çocuklar? Sürekli bu haldesiniz. Böyle. Sürekli telefonla uğraşıyorsunuz ve aileniz çağırdığı zaman duymuyorsunuz. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar ve de televizyon. Sürekli bunlarla meşgulsünüz. Ama bu bir süre sonra size zarar verecek. Teknolojiyi ben ihtiyacım kadar kullanmalıyım çocuklar. Hani bir önceki dersimiz fen bilgisi dersinde aydınlatmadan bahsediyoruz, tasarruftan bahsettik sizlere. Ya da hayatın her alanında işinize yarayacak bir genel başlıklardan bahsediyoruz. Her şeyi ihtiyacımız kadar kullanmalıyız. İsteklerimiz sonra gelir. Ve istekleri aşırı kullanmak bize zarar verir. Sadece isteklerimize hareket etmek bize zarar verir. Şimdi buradan başlayalım çocuklar. Teknoloji zarar vermesin dedik. Metnimizi okuyalım. Teknolojik ürünler hayatımızı kolaylaştırdığı gibi yanlış kullanmamız sonucunda bize zarar da verebilir. Kesinlikle. Teknolojik ürünler doğru ve bilinçli kullanarak bu ürünlerden yararlanmalıyız. Teknolojiyi doğru ve bilinçli kullanacağız. Ürünleri doğru ve bilinçli kullanırsak biz bu ürünlerden ciddi oranda faydalanırız. Nedir mesela? Elimizde cep telefonu var, bilgisayar var, telefon var. Cep telefonundan bahsedeyim. Cep telefonu ne için var? İletişim sağlamamız için. Yeri geliyor internetinden araştırma yapmamız için. Ve sadece doğru şeyler araştırıyoruz. Doğru şeyden kastım bizi ilgilendirmeyen konuları araştırmıyoruz. Bizim dışımızdaki konuları, yanlış olan konuları araştırmıyoruz. Çirkin konular, uygunsuz konular, uygunsuz videolar. En basiti dövüş. İşte en basiti kaba saba konuşma videoları, dövüş, hakaret oyunları, öldürme oyunları vesaire. Bunlar bana bir yararı yok, size de yararı yok. Eğer yararı olsaydı emin olun okula başladığınız ilk günden bugüne kadar mutlaka onları oynayın, onlarla ilgilenin, onları araştırın çocuklar deyip söylerdik. Ya da biz söylerdik hadi yapalım bunları diye, hadi bunları izleyelim diye. Böyle bir şey doğru değil çocuklar. Teknolojinin fazlası, yanlış kullanımı bize hayati zararlar verir. Devam edelim. Teknolojik aletleri doğru ve faydalı kullanmanın yolları. Hemen şöyle maddelerimizi tam görmek adına kaldıralım. Aldığımız teknolojik ürünün kullanma kılavuzunu okumalıyız. Kılavuzdaki uyarıların dikkate alınması bizlere ve çevremize fayda sağlayacaktır. Hangi teknolojik ürün olursa olsun sizin bilginizin dışında bir bilgisi var. Bir çalışma yöntemi, bir yolu, bir planı, bir rehberliği var. Siz bu kılavuzu uymazsanız, sadece kendiniz çalıştırmak için gayret sarf ederseniz yanlışlıklar yapabilirsiniz. Bu nedenle hangi ürün olursa olsun, çamaşır makinesi, buzdolabı, Ütü, elektrikli süpürge, bilgisayar, telefon. Bunların hepsinin adım adım yönergeleri var. Dersimizde görmüştük. Neyi görmüştük çocuklar? Yönerge değil mi? Yazılı yönerge, görsel yönerge. Hatta siz de bunlara dair çalışmalar yapmıştınız. Yönerge bir şeyi, teknolojik ürünü ya da bir aleti kullanmak için bize verilen görsel ya da yazılı kılavuzlardır. Devam edelim. İkinci maddemizdeyiz. Dizüstü bilgisayarları asla ve asla kucağımızda, bacaklarımızın üstünde kullanmamalıyız. Çünkü motor kısmı ısınma sağladığı için dizlerimizi, vücudumuza, sağlığımızı olumsuz etkileyecek şekilde ısı verecektir. Biz hadi bir saat durdu, 2 saat durdu ama sürekli kullanımda ne olacak? Vücudumuz olumsuz etkilenecektir. Saç kurutma makinesi ve ütü yüksek miktarda radyasyon yağdığından bu aletleri kullanırken acele edip işimizi çabuk bitirmeliyiz. Radyasyon yağıyor, evet. Bir de bunun dışında elektrikle meşgul oluyoruz çocuklar. Fazla derecede, aşırı derecede, kontrolsüz derecede elektriği harcamak bir süre sonra o mekanizmanın tepki vermesine neden olacaktır. Ve bu tepki bizi de zarara uğratacaktır. Hem maddi hem manevi. Devam edelim. Yattığımız odada televizyon, bilgisayar ya da cep telefonu bulundurmamalıyız. Neden bulundurmuyoruz? Radyasyon zihnimizi, beynimizi, vücudumuzu etkilediği için. Elektrik çarpma riskini azaltmak için televizyonun kapağını ya da arka kısmını çıkarmamalıyız. Kabloların olduğu kısmı çıkarıyor musunuz çocuklar? Sürekli çıkartak ya da oralar açık mı duruyor? Ya da ön taraftaki tuşların olduğu yerler. Hayır. Mutlaka dikkat ediyoruz. Elektrik çarpma riskini azaltmak için bunu yapıyoruz. Kullanmadığımız zamanlarda teknolojik aletlerin fişini çekmeliyiz. Evden çıkarken ya da bir odada bulunuyorsunuz, oturma odasında televizyonunuzu izlediniz, sonra yatmaya geçeceksiniz. Kapatıyoruz çocuklar. Bilgisayarı kullandınız. Kullandıktan sonra bilgisayarı atıyorum. Ben sabah kullandım bilgisayarı, sizlerle görüşme yaptık. Akşama kullanmayacağım. Akşama kadar bilgisayar takılı fişte, ekran açık, çalışır vaziyette mi bulunacak? Hayır, bulunmaması lazım. Çünkü elektrik akımı sürekli elektrik akışı olduğu için çocuklar benim onu prizden çekmem gerekiyor. Bir süre sonra cihaz tepki verebilir. Evet çocuklar, bakın burada yanmış bir çocuk görüyorsunuz. Kabloya dokunmuş. Bunu geçiyorum, biz telefonlarımızı şarjda kullandığımız zaman da elimizde patlama yapabiliyor. Ya da ütüyü ısıda bıraktığımız zaman da ateş alıp alevlenebiliyor, yanabiliyor. Ya da bilgisayarlarımızı sürekli çalışır vaziyette bıraktığımız zaman patlama yapabiliyor. Fırın çalıştırdığımız vaziyette patlama yapabiliyor. Ya da atıyorum bu elektronik aletleri prize takarken ellerimiz ıslak olduğu anda direkt bir patlama yapabiliyor. Bazısı bu patlamalarda az hasarla kurtuluyor. Bazısı ise çok fazla ciddi maddi hasar ya da can kaybıyla sonuçlanmış oluyor çocuklar. Devam edelim. Buradaki uygulama kısmımızı yapacaksınız. Hemen orayı hatırlatayım size. Teknolojik ürünleri kullanırken yapılan hataları aşağıdaki noktalı yerleri görsellerin isimlerini yazarak eleştiriniz.
Nokta nokta A. Bağımlı kalırsak arkadaşlık ilişkilerimizi kuramayız. Sosyal yönümüz gelişmez. Buradakilerden hangisine bağımlı kalırsak? Telefona, bilgisayara. Bunlardan hangisi siz cevaplıyorsunuz. Nokta nokta ışığı gereğinden fazla aydınlık ya da karanlık olmamalı. Yetersiz aydınlatma olan odada ders çalışmak göz sağlığımızı olumsuz etkiler. Neyin ışığı çocuklar? Bakacaksınız. Buradaki görsellerle siz doğru bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Devam edelim. Buraya geliyoruz. Hop, ben kendimi yine taşıyorum. Burada bıraktım. Tamam. Evet çocuklar. Aşağıdaki kullanım kılavuzu ile ilgili verilen bilgilerden doğru olanları işaretleyiniz. Bakın burada bilgi vermiş bize. Hemen. Kullanım kılavuzunda ürünün tanıtımı, kullanımı, bakımı ile ilgili bilgiler yer alıyor. Buraya bakıyorsunuz çocuklar. Ve evde bir tane kullanım kılavuzunu açıp inceliyorsunuz. Elinizde elektrik malzemeler var. Yeni aldığınızda da geçmişten mutlaka bulunuyordur. Her evde vardır. Sizden bir tane kullanım kılavuzu incelemenizi istiyorum. Bana da fotoğraf atıyorsunuz. Buradaki maddeleri tek tek okuyorsunuz. Hangisi var? Mesela kullanmayı bildiğimiz ürünlerin kılavuzunu incelemeye gerek yoktur. Hayır, kesinlikle inceleyeceğiz. Ne kadar bilirseniz bilin çocuklar. Teknoloji sürekli gelişiyor. Bilmediğiniz bir nokta vardır. Siz sadece teknolojiyle ilgilenen, o işin ehli insanlar olsanız, o işi yapan insanlar olsanız bunu anlayabilirim. Ama biz hazır olan ürünleri gidiyoruz, seçiyoruz, beğeniyoruz. Rengine, şekline, özelliklerine bakıyoruz. Kullanım kılavuzu dediğimiz şey onu üreten insanların bildiği şeyler. Ve bizim sağlığımız için bu kılavuzu okumamız gerektiğini bilerek özenle hazırlıyorlar çocuklar. Bunu mutlaka okumalıyız. Burada bulunan soruları özenle cevaplıyorsunuz. Devam edelim. Aşağıdaki görselleri inceleyin. Kullanımı yanlış olan teknolojik ürünlerin bulunduğu görselleri çarpı işareti yapacaksınız. Nedir mesela? Televizyon var. Burada televizyon var. Burada bilgisayar var işte. Burada uğraşıyorlar. Burada kulaklık var. Hangisi yanlışsa işaretliyorsunuz. Devam edelim. Bilgisayar kullanırken aşağıdaki oturma şekillerinden hangisi tercih edilmelidir? Bakın ben şu an oturuyorum, bir telefona bakıyorum ama bakın şu an doğrulduğum zaman fark ediyorsunuz değil mi? Daha dik oturmalıyız. Bilgisayar tam göz hizamızda olması lazım. Kollarımız, vücudumuz dik durumda bulunmalı. Kambur olmayacak şekilde yapmalıyız. Zaten dizimize koymamamız gerekiyor. Sürekli eğileceğiz. Burada ciddi bir eğrilik, ağrı oluşmaya başlayacak ve bir süre sonra kalkamayacağız. Daha dik kullanmalıyız ve zaten ihtiyacımız kadar kullandığımız zaman sağlığımızı bir olumsuzluk oluşmayacaktır. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kullanım kılavuzunu mutlaka inceliyoruz, bana gönderiyoruz bir ürünün ve buradaki çalışmaları özenle yapmış olalım. Kolay gelsin. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.